Dharma Astroloji'den Astroloji'nin sesini dinliyorsun. Yıllardır edindiğim deneyimlerin ışığında sana sade ve anlaşılır bir dille karma astroloji anlatacağım. Çünkü inanıyorum ki gökyüzünün rehberliğinde mutlu ve huzurlu bir hayat mümkün. Astroloji'nin Sesi Podcast'inin ilk bölümüne hoş geldin. Bugün 2021'in ilk tutulmasını konuşacağız. 26 Mayıs 2021 saat 11:30 civarında Yay burcunun 5 derece 26. dakikasında tam kanlı ay tutulması gerçekleşecek. Doğum haritanı biliyorsan İkizler, Başak, Yay ve Balık burçlarının 0 ila 10 dereceler arasında gezegen, Güneş ya da ayın varsa bu tutulmadan kesinlikle etkileneceksin. Eğer doğum haritanı bilmiyorsan Güneş, yükselen ya da Ay burcun İkizler, Başak, Yay ve Balık ise bu tutulmadan azami derecede etkilenirsin. Ne zamandır işler görece sakin gidiyordu, şimdi biraz hareketlenme zamanı. Tam ay tutulması, ayın tutulma sırasında aldığı kırmızımsı renk nedeniyle aynı zamanda kanlı ay tutulması olarak da bilinir. Tutulma gününde ay dünyaya çok yakın olacağından oldukça da büyük gözükecek. Tutulma etkileri en çok Mayıs sonu hissedilecek ama burada başlayan olaylar aslında 11 Eylül'e kadar sürecek. Çünkü ancak 11 Eylül'de Güney Ay düğümü tutulma derecesi olan 5 dereceye gelmiş olacak. Ben hiçbir zaman tutulmaları tek bir olaymış gibi ya da sadece burçlara göre yorumlamaktan keyif almıyorum. Eksik kaldığını düşünüyorum. Zira tutulmalar setler halinde oluşur. Yani bu tutulma da Haziran 2020'den beri neredeyse bir yıl öncesinden süregelen tutulma serisinin bir parçası. Bu serinin gündemi ise ancak Aralık 2021'de, yani 2021'in sonu itibariyle son bulacak, nihai hale gelecek. Kısaca demem o ki biz bir hikayenin tam orta yerindeyiz aslında. Gel bunu biraz daha rahat anlayacağım bir hale getirelim. Şimdi benimle beraber gözlerini kapa lütfen. Derin bir nefes al. Nefes alırken karnını şişir, nefes verirken günün telaşını dışarı at. Tekrar karnını şişirerek bir nefes daha al ve ver. Gözlerin kapalı kalsın. Şimdi bir sene kadar önceye gidelim. Haziran 2020. Hayatında bazı değişimler, belki de yeni başlangıçlar oldu.
Orada başlayan duygular Kasım, Aralık 2020 aylarında seni bir karar almaya yönlendirdi. İşte şimdi Mayıs 2021'de bu kararın uygulamasına geçmek için bir şeyleri bitiriyorsun. Tüm anlatacaklarımı bir senelik bir hikayenin devamlı olarak düşünebilirsin. Şimdi gözlerini açabilirsin. Arkadaşlar, biz astrologların lafı bitmez. Onu ona, bunu buna bağlarız. Ben de şimdi aynen öyle yapacağım. Bir senelik bir hikaye dedim ama tutulmanın hikayesi özünde sadece bir senelik bir macera değil. Muhtemelen benzer konular 2011-2013 arasında ve hatta yaşın yetiyorsa 1992-94 arasında da hayatında gündem olmuştur. Bunları da bir not al bence. Beni dinledikten sonra düşünürsün o zaman ne olmuştu, ne hissetmiştim diye. Programın sonunda her burç için özel yorumları vereceğim. Ancak astroloji meraklıları için kısaca ek bir bilgi daha. Ay tutulmalarının tekrarını Saros döngülerinden takip ederiz. Saros döngüsü sayesinde tutulmalar yaklaşık 18 yılda bir çok benzer bir geometriyi oluştururlar. Babililer demiş ki her tutulmanın bir kişiliği vardır. Bunu da Saros döngüleri belirler. Kişilerin hayatını da öyle etkiler. Ay tutulmamız Saros 121 serisine ait, yani 16 Mayıs 2003 ve 4 Mayıs 1985'te de tutulmaların aynı serisi vardı. O dönemlerde neler olduğunu hatırlıyorsan hayatındaki uzun dönemli döngüyü daha iyi anlayabilirsin. Demek ki neymiş? Burcunu bile bilmesen astroloji ve tutulmalar böyle anlatılınca hayatında hangi olayların gelişebileceğini tahmin edebilir misin? Astroloji illa çok teknik ve gizemli anlatılmak zorunda değil yani. Herkes için anlaşılır astroloji. Ay tutulmaları bir yıldır süregelen değişimlerin sonuçlarını anlamamıza yardımcı olur. Genellikle ay tutulması sırasında bir başkasının etkisi olan olaylar yaşarız. İnsanların farklı yüzlerini görmemizi sağlar. Gördüğünüzden her zaman hoşlanmasanız bile önemlidir. Ay tutulmaları sırasında artık ruhumuza hizmet etmeyen her şeyi bırakmaya teşvik ediliriz. Bu bir salıverme, tasfiye etme ve hoşça kal deme zamanıdır. 2021'de iki ay tutulmamız var. Biri 26 Mayıs Çarşamba ve diğeri 19 Kasım Cuma günleri meydana geliyor. Sonlar zordur ancak her şey döngüseldir. Bir bitiş her zaman bir başlangıcın öncesinde gerçekleşir.
Tutulma Marfik sabit yıldızı üzerinde. Bir tutkunun ya da aşırı iyi niyetinin olumsuz sonucunu yaşayabilirsin. Bir yıldır seni baştan çıkaran kişi sırtını dönebilir ya da bir yıldır uğruna çabaladığın konuyla ilgili bir aksilik olabilir. Bir yakınının seni aldatmasına veya dijital dolandırıcılıklara dikkat lütfen. Elbette bu tarz şeylerin acısı yürek yakar ama iyi bir haberim var. Bu aslında seni koruyan bir gelişme. Derler ya, ne istediğine dikkat et, elde edebilirsin diye. Şu anda ne kaybediyorsan, hangi olay sonuçlanıyorsa bil ki senin hayrına. Muhtemelen 2021 biterken dönüp baktığında vay be beni Allah korumuş diyeceksin. İnan bunları sana moral vermek, yüreğini hafifletmek için söylemiyorum. Tutulma haritasının dili olsa birebir böyle söylerdi. Bu sonuçlanma, bitiş her neyse 2 yıldır aldığın yaralarını iyileştirecek en hayırlı olay aslında. Unutma ki hayatta karşımıza çıkan her kişi bizim aynamız. Canın yansa da, öfkelensen de ahlaklı ve dürüst davranmak bu tutulmanın etkilerine verilecek en doğru cevap. Tutulma yöneticisi Jüpiter küçük bir sınav yapıyor. O yüzden en doğru ve yapıcı tepki neyse onu vermelisin. Şimdi genel bir rehberlik vermesi açısından burçlara göre etkilerden bahsedeceğim. Lütfen bunları güneş ve yükselen burcunu düşünerek dinle. Madem tutulma yay burcunda, oradan başlayarak anlatalım. Yaylar, bir yıldır haritanızın ilişkiler ve evlilik bölümü canlanıyor. Ancak 13 Mayıs ila 28 Temmuz arasında iş ortaklıkların ve özel ilişkilerin konusunda kararsızlık görünüyor. Lütfen durum ne olursa olsun karşı tarafa sadık ve dürüst davran. Olayları abartıp hırslı tepkiler vermek seni bir yere ulaştırmaz. Eğer kararından eminsen sakin bir şekilde bu ilişkiyi bitirebilirsin. Oğlaklar. Eski olan her şeyden vazgeç ve yeni kişilere, yeni etkinliklere yer aç. Geriye bakmayı ve geçmişte olanları düşünmeyi bırak. Şimdiye ve geleceğe odaklanarak yaşamaya başla. Yaşadığın ana odaklandığında hayatında mucize değişimler olacak. Kovalar. Zaman zaman bir yandan kendi isteklerine, bir yandan çevrendekilerin ricalarına yetişmeye çalışırken zorlandığını hissedeceksin. Çalıştığının karşılığını alamıyorsun veya insanlar seni yeterince desteklemiyor gibi hissedebilirsin. Bu zorlu dönemde sana destek olan kardeş, akraba ve dostlarını belirle, gerisini de çok ciddiye alma.
Balıklar. Günlük ve iş yaşamının temposu çok hızlanacak. O yüzden turbo motoru aç derim. Binalar ve belki de şehirler arasında gidip gelmek zorunda kalabilirsin. Yapmak zorunda kaldıkların ne kadar senin seçimin bilmiyorum ama tüm çabalarının sonunda bol para kazanacağın kesin. Yeter ki işleri kitabına uygun yap. Koçlar. Oldukça ateşli ve gergin bir Nisan'dan sonra hele şükür sakinleştin. Şimdi acil ve belki biraz sıkıcı işlerin üstesinden gelmek zorundasın. Akademik hayat ya da yurt dışı konularıyla ilgili yaşanan bir aksilik seni üzebilir ama bir yandan da 2 yıldır canını sıkan konular böylece çözümlenecek. Bitmesi gereken bitsin. Boğalar. Evinle veya ailenle ilgili sorunlar yaşayabilirsin. Kim sırları ortaya çıkınca hayatında önemli bir kişi ya da danışmanlık aldığın biriyle yollarını ayırmaya karar verebilirsin. Ama sana garanti veriyorum, bir kere karar alınca sonrasında kuş gibi hafifleyeceksin. İkizler. Özel ilişkileri düzenleme zamanı. Zor konuları ele alıp akıllıca bir iletişimle uzlaşmaya varabilirsin. Ancak eşin ya da ortağın sana kabul edilemeyecek bir fedakarlık talebiyle geliyorsa unut gitsin. Unutma, müzakerelerde her iki tarafın da kazanması gerekiyor. Yengeçler. Tutulma iş çevresi, sağlık ve rutin hayat evinde gerçekleşiyor. Bu alanda bir ilhamla motivasyonun yükseliyor ve hedefine varmak için kolları sıvıyorsun ama bir engelle karşılaşıyorsun. Bu engeli aşmak için ciddi bir şekilde karar alman lazım. Belki sigarayı bırakmak, belki de bir iş arkadaşıyla önemli bir konuşma yapmak gerekebilir. Aslanlar, sahne ışıkları üstünde. Uzun süredir devam eden ilişkinde gerçekten mutlu musun? Yoksa bazı şeyler alışkanlıktan mı devam ediyor? Çocuğun varsa bir süredir disiplin sorunları yaşıyor musun? Eğer şimdi yanlış giden bir şeylere son verirsen, Aralık tutulması sana yenilikler ve değişimler getirecek. Başaklar, yüzlerce işin olsa da kendine zaman ayır ve hayatını değerlendir. Çünkü eşinle veya eş aile ilişkileriyle başın dertte. Belki de eşinle yeni bir eve geçmek istiyorsun ama ev seçiminde anlaşamıyorsunuz. Ya da iş ortağınla bir gayrimenkul yüzünden sorun yaşıyor olabilirsin. Bir şeyleri bitirmenin zamanı gelmiş olabilir.
Teraziler. Dijital alanda bile olsa sosyal kelebek olmanın tadını çıkar ama sağlığını bozmadan. Cool bir şekilde çok önemli insanların ortamına gireceksin. Hatta bunlardan biriyle uzun vadeli bir ilişkiye yelken açabilirsin. Adeta romantik bir yaz dizisi senaryosu gibi. Yeter ki tüm bunları yaparken işini ve günlük sorumluluklarını unutma. Son olarak akrepler. İş hayatında büyük bir atılım yapmak üzeresin. Belki de iş değiştiriyorsun. Tabii bunca önemli konu varken sevgilini biraz ihmal ediyorsun. Bu dönemde anlayışlı olmak ona düşüyor. Çünkü hayatta kimse için her an zaman ayıramayız. Burç yorumları umarım yakın gelecekte yolunu aydınlatır. Dünya gündemine bakarsak, Güney ve Doğu Asya ve Avustralya'dan gözlemlenecek olan bu tutulma muhtemelen önümüzdeki günlerde bu coğrafyalarda kimi doğa olaylarına, çevre sorunlarına veya salgında hızlanmaya sebebiyet verecektir. Ayrıca bu coğrafyalarda hükümet krizlerini de görebiliriz. Tutulmamız hayırlı olsun. Eğer bölümü beğendiysen linki sevdiklerinle paylaş lütfen. Daha fazla içerik için podcast serimi, Dharma Astroloji Facebook ve Instagram hesaplarını takip edebilir, YouTube kanalıma abone olabilir, dharmaastroloji.com'dan e-posta bültenine üye olabilirsin. Astroloji kendini daha iyi tanımanı ve doğru zamanda doğru şeyleri yapmanı sağlayan harika bir araçtır. Yani bir anlamda meteoroloji tahmini gibi. Yağmur yağacaksa sandaletle değil çizmeyle dışarı çıkmanı sağlar. Astrolojinin sesiyle yalnız değilsin.